Yeter ki gençler istesin. Şakran'da halkımızın sportif faaliyetlerde bulunabileceği, çeşitli sanat ve hobi kurslarıyla eğitim alabileceği, kütüphanesinde kitap okuyup ders çalışabileceği Şakran Gençlik Merkezi'ni hizmete sunacağız. altmış bin metrekare alan üzerinde, içinde aquaparktan skate parka, bisiklet ve yürüyüş parkurlarından piknik alanlarına, mobil sinemadan kafeteryalara, spor alanlarından çocuk oyun parklarına kadar sayısız içeriğiyle bölgenin cazibe merkezi olacak Şakran Kent Park projemizi Şakran'ımıza kazandıracağız. Şakran'ımızın doğal zenginliklerinden biri olan gölet ve çevresinde bungalov evler, karavan ve çadır kamping, yürüyüş yolları, iskele ve gölet içerisinde kano turları gibi birçok unsuru içinde barındıracak Şakran Gölet projemiz bölgemizin güzelliğine güzellik katacak. Tematik özellikli beldemize özgün bir turizm zenginliği oluşturacak alanlarıyla bölgeye yeni bir soluk getirecek Şakran Kanal Rekreasyon Projemiz kapsamında seyir teraslarından kafeterya ve restoranlara, plaj alanlarından görkemli deniz fenerine kadar birçok özel alanlar inşa edeceğiz. Şakran Kültür Merkezi'ne kavuşuyor. Sosyal donatılar açısından oldukça kapsamlı şekilde projelendirilen, yılın on iki ayı kültür sanat etkinliklerinin yapılabileceği Şakran Kültür Merkezimiz içerisinde sinema, tiyatro, konser, konferans, fuaye alanları, atölyeler ve sergi alanlarının yanında teras katına özel tasarlanmış açık hava sineması misafirlerine eşsiz bir deneyim sunacak. Şakran'da kanalizasyon sorunu tarihe karışacak. Şakran'ımızın en büyük altyapı ihtiyacı olan ve İzmir Büyükşehir Belediyesi yetkisinde olduğundan uzun yıllardır yapılamayan atık su arıtma tesisi ve Şakran Kanalizasyon Projesi'ni yetki devri isteyerek Aliağa Belediyesi olarak biz yapacağız. Böylece Şakran'da kanalizasyon altyapısı olmadığı için vatandaşlarımızın çektiği çilelere, foseptik çekim giderlerine ve çevre kirliliğine son vereceğiz. Az laf, çok iş.